Merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme chlange yapıyoruz.
Ve e, arkadaşlar herkesin üç hakkı vardır.
Başlatalım.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar.
üç, iki, bir.
Hiç komik değildi bu.
Yavaş oğlum yavaş.
Yani.
Dıt dıt.
Ya bu da hiç komik değildi.
Bizim sesli oldu bir bakalım.
Dıt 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 dıt. Çok güzel araba kullanıyorum.
Ee,
Ehliyeti bakkaldan aldım.
sessiz, sessiz gülmek var mı?
Yok.
Yok. Arkadaşlar bisikleti nasıl sürüyorum?
Bu komik.
Oy. Bak. Çok anne yüzmeyi öğrendim. Anan.
Bade.
Ne?
Anne traktörüm nasıl?
Gülme.
Gülmedim be.
Abla kafana gülme.
Allahu Ekber. Tosunum yavaş.
Bu komik.
Bismillah. Hop çok güzel takla attım.
Zeynep bir hakkın gitti. İki hakkın kaldı.
Arkadaşlar Zeynep'in iki hakkı kaldı.
İki hakkı kaldı arkadaşlar.
Ben ninjayım. Buraya tırmanacağım. Puy.
Bacak açtı havada.
Allah. Allah. Allah.
Abi sen böyle şeyler yapma.
Aa, gidiyorum anneciğim.
Şey düştü.
Boing. Arkadaşlar ben çok güzel bir tavuğum. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. Puy. Anne kayıyorum.
Harbi güzel koyuyor. Ama bu.
Puy kayamadım. Basketçi olacağım. Puy. Allah top geliyor. Uh, vurdum. Puy düştüm ya. Arkadaşlar yeni çember çevirmem nasıl? Vıy! Ay. Ben çember değil kendimi çevirdim. Vıy uçak uçuyor. Bana giriyor. Oy. Arkadaşlar yeni top nasıl? Köpeğim beni çekiyor anne. Anne yeni arabam nasıl?
Köpek bir bıraksa.
At, at arabası köpek arabası.
Zeynep bir hakkın kaldı.
Arkadaşlar senin bir hakkı kaldı. Köpek arabası çıkmış vay. Wow gidiyorum. Selam. Nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya. Kapa kapatırım. Gel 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 gel, gel anne. Anlaşına maşın.
Bu komik.
Anneciğim elim kırıldı.
Elim kırıldı. Allah! Abi bomba patladı. Kardeşim çok güzel yürüyor anneciğim.
Aferin sana.
Allah! Anne L C Y iki'ye gittim. Puy.
At binme eğitimini neden almadın?
Allah! Anne atlı süvari olmaya çalıştım, olamadım.
Dünyayı dinozorlar basmıştı ve örümcek. Düşme sakın.
Arabam var. Arabam Bugatti nasıl? Yeni arabam. Sıfır. İkinci el. Ditleri dit. Puy. Do Allah. Su güçlüymüş. Kaykayım nasıl beyler? Allah. Kaykay kırıkmış.
Zeynep elendi.
<laughs>
Zeynep'in hakları bitti.
Allah. Şapkam çok büyük.
Zeynep artık hep gülebilir.
Anneciğim. Kay anne ikizim sandım lan bunu.
Arkadaşlar ben kaybettim.
A anne abim bana vermiyor.
Ne yapıyorsun?
Anne abim bana vermiyor.
E ne yapayım?
Abim bana vermiyor. Eee palyaço. Döveyim lan seni, adam ol lan.
Ne alaka?
Arkadaşlar onu. Gidiyorum. Taksi. Arkadaşlar görüşürüz, bu kadardı. Bay bay.